Efendim, İzmir Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı'ndan canlı yayınımız devam ediyor. Alaşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Öküzcüoğlu yayın konuğumuz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle size kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ev sahibi sayılırız başkanım burada.
Evet.
İzmir'de belediye başkanlarını ikinci defa, ikinci defa ağırladık.
Evet.
Hemen şöyle başlayalım başkanım. Kurul Çalıştay'a geleceğiz ama otuz bir Mart sonrası, yirmi üç Haziran sonrası Sayın Genel Başkan yaptığı tüm konuşmalarda, buradaki açılış konuşmasında da vatandaş bize çok büyük sorumluluklar yükledi. yirmi üç Haziran, otuz bir Mart ve yirmi üç Haziran sonrası Türkiye'nin yüzde altmış altmış beşlik kısmını biz yönetiyoruz. Belediye başkanları bizi iktidara taşıyacak. Çok başarılı olmak zorundalar bu yüzden dolayı diyor. Katılıyor musunuz başkanım?
Evet, Genel Başkanımız doğru söylüyor. Şu anda iki yüz elli iki tane belediye başkanı gördüğünüz gibi Afyon olsun, İzmir olsun çalıştaylarla geleceğe yön verme adına çalışmalarda bulunuyoruz. Tasarruf tedbirlerinden baş, bahsediyoruz. Burada yerel yönetim yasası nasıl çıkması gerekiyor? Yerel yönetimlerde başarı nasıl sağlanır? Ee, halk da genel başkanımızın dediği gibi otuz bir Mart'ta bize şunu söyledi. Bakalım siz ne yapacaksınız? Bu koltuklara oturtturdular ama bizim ne yapacağımızı, nasıl belediyecilik yapacağımızı, taşa toprağa yatırım yapan mı, insana yatırım yapan mı bir belediyecilik anlayışını sergileyeceğimizi bizden görmek istiyorlar. Biz yeni nesil bir belediyecilik anlayışının temsilcileriyiz. Onun için bizim başarımız demek, e, ileride çevre, komşu il ve ilçelerde başarı demek. İleride Cumhurbaşkanlığı seçimlerine de hazırlanıyoruz. Partimiz hiç olmadığı kadar istekli ve dinamik. Ben bunu görüyorum, bunu izliyorum bu toplantılarda.
Belediye başkanları Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı dediği gibi Bizi iktidara taşıyacak diyor ve biz hazırız diyor.
Taşıyacağız inşallah.
Başkanım yedi buçuk, yedi buçuk ayda çarpıcı örnekler var.
Çalışmalarımız o yönde.
Genel Başkan birkaç tanesine değindi.
Evet.
Siz de Alaşehir'de yedi buçuk aydır görev yapıyorsunuz. yedi, yedi buçuk aydır.
Evet.
İstanbul'un yaptığı tasarruflardan bahsetti. otuz bin öğrenciye eğitim yardımı. Ankara yirmi sene sonra bütçe fazlası veriyor yedi ayda.
Veriyor. Tabii.
Tasarruf tedbirleri, neler söyleyeceksiniz?
Her belediye borçlu, her belediye tasarruf tedbirleriyle hizmetleri bir arada götürmek zorunda.
Alaşehir'de de durum böyle mi?
Örneğin biz de çevre temizlik konusunda Alaşehir'de tasarruf tedbirlerini uyguladık. Özel firmadan hizmet satın alıyorduk. Ayda yedi yüz bin liraya Alaşehir'i yüz on ton çöpünü beş bin konteynerden temizliyorduk. Ancak bu kiralık araçlarımızın tamamını gönderdik ve geçen ay rakamlar ortaya çıktı. yedi yüz bin liralı temizlediğimiz Alaşehir'i yetmiş altı bin liraya temizledik. Bu basit bir örnek. Yine benzin ve mazot tüketimlerinde yaklaşık beş yüz seksen beş yüz yetmiş bin lira olan mazot tüketimimiz vardı belediyeye ait. Artık görev yazılarıyla bunları çıkartıyoruz. Yine iki aylık ortalamamız iki yüz otuz beş ile üç yüz on beş milyar arasında. Yine aylık üç yüz bin lira gibi bir tasarruf sağladık. Biz de e, belediyemizden ben kendi aldığım maaşımı kırk bir tane çocuğumuza burs olarak, kız çocuğumuza burs olarak vermekteyim. Yine kadınları sosyal hayatta, ekonomik hayatta erkeğinin yoldaşı, beraber hareket ediyoruz kadınlarımızla. Bunlarla ilgili ilk yaptığımız icraatlardan birisi kadın kooperatiflerimizi kurduk. Artık kadın kooperatiflerimizde yöresel ürünlerimizi, kadınlarımızın el emeği ürünlerini, evde ürettikleri ürünleri yöresel pazarlarda, hanım eli tezgahlarında satmaya başladık. Şişli'de, Kadıköy'de ve e, Maltepe'de e, ve Ataşehir'de birer sunum yaptık. Orada da başarılı satışlar elde etti kadınlarımız.
Şimdi ben şunu anlıyorum. Alaşehir'deki hemşerilerimize başkan diyor ki arkanıza yaslanın, rahat olun, emin ellerde Alaşehir, bizi seyretmeye devam edin.
Tabii ki e, biz kendi vizyonumuza, misyonumuza, entelektüel yapımıza, eğitimimize güveniyoruz. Ve belediyecilik sosyal demokratların işi. Her anlamda Alaşehir Belediyesi artık emin ellerde. Hiç merak etmeyin, yetimin hakkını sonuna kadar savunacağız. Hem borç ödeyeceğiz hem hizmet yapacağız. Göreceksiniz ki beş yıl sonunda Alaşehir ismine yakışır âlâ bir şehir haline gelecek.
Alaşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Öküzcüoğlu yayın konuğumuzda efendim. Kısa bir ara tekrar beraberiz.
Teşekkür ederim.